Evet, herkese merhabalar. Bugün ikinci gündeyiz. Bosna'ya geldik. Daha doğrusu Bosna'ya geçiyoruz. Artık Sırbistan kapısından geçerek Bosna'ya girdik. Ufak bir mola verdik. Buradan Bosna'ya gideceğiz. Yaklaşık öğlen bir buçuk iki gibi Bosna'da olacağız. altı saat bir yolculuk sürüyor otobüs arasında Sırbistan'dan Bosna'ya geçişlerde. Yaklaşık bir dört saatlik yolumuz var. dört saat sonra Bosna'ya vardıktan sonra gezeceğiz. Gezdikten sonra akşam otele gidip devam edeceğiz. Daha şu an gün çok kısa başladı. Bu arada bizim kaldığımız otel, Sırbistan'daki otelin akşam yemeği çok kötüydü biliyorsunuz ki. Ama <laughs> kahvaltısı güzeldi arkadaşlar. Ben kahvaltısından çok memnun kaldım. Karnım doydu. <laughs> Onun dışında e, başka marketten bir şeyler alabilirsiniz belki eğer hassasiyetiniz varsa. Onun dışında yolda abur cubur yiyerek devam edeceğiz.
Ve aşağıda bir nefis yapı daha. Bu defa adı da nefis. Prusa Bedestanı ya da bizim hitabımızda Bezistan. Daha mantıklı çünkü bezin satıldığı yer. Ve diye bir şey satılmaz değil mi? Kurucumuz İsa Bey, İsa Bey. Ama buralarda en fazla duyacağınız isim Gazi Hüsrev Bey'dir. Gazi Hüsrev Bey Beyazıt'ın torunuydu. Ve bin beş yüz yirmi bir senesinde Sultan Süleyman'la birlikte Belgrad'a geliyor. Bosna'ya gönderiliyor fakat Bosna'ya geldiğinde burası küçücük bir kasaba olduğu için direkt olarak inşaat başlıyor. Ve mantıklı olarak ilk başta cami, değil mi? İlk başta caminin temiz kalabilmesi için caminin cümle kapısından kırk bir adım ileride dünyanın bildiğimiz Alaturka tuvaletini izliyor. Tuvalet hala aynı yerde, hala aynı faaliyet, tek farkı artık beleş değil. <laughs> Tuvaleti bitirdikten sonra caminin inşasını devam ettiriyor ve caminin sıkıcı bilgileri. Tarafında Avusturya Macaristan. Anlayacağınız keskin bir bıçakla kesilmiş gibi yan yana iki farklı kültür. Ve aynı zamanda beş yüz metre içerisinde beş farklı dini yapı. Cami, sinagog, katedral, Ortodoks kilisesi ve arkamda Protestan kilisesi.
Hepsine gidelim. Hepsine gidelim. Vallahi.
Kusura bakmayın ama Mardin'de bile olmuyor.
Dünyanın tek bir yerinde var, o da Kudüs. O nedenle bu şehrin lakabı Avrupa'nın Kudüs'ü. Batısına devam ettiniz, seksen metre ileride sağ tarafta kuleleri görüyorsunuz. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Avusturya Macaristan tarafından inşa edilen bir kilise. Daha sonra Papa tarafından ziyaret edildiği için katedral olarak. Ama sen ya buralarda bir de sönmeyen ateş diye bir şey var. Tamam mı? Var dümdüz devam ettiniz, dört yüz metre ileride, yani bu sokağın sonunda sağ tarafta ateş görürsünüz. Fakat hayal kırıklığına uğratırım. Sönmeyen ateş değil. Gazla çalışan ve adı sönmeyen ateş olan bir anıt. bin dokuz yüz kırk altı senesinde İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle bu şehrin kurtuluşunda vefat eden tüm şehitlerimiz için yapılan bir anıt. Ve gerçekten o günden bugüne kadar sadece bir bin dokuz yüz doksan iki senesinde iki düşmanlarımız bize gaz bastı. Ama iki dakikalık olan bir iş. Çünkü çevredeki olan halk kendi evlerinde eşya parçalayıp ateşi devam ettiriyorlar. Yukarıdakilere bir mesaj gönderebilmek için. Bizleri asla ve asla söndüremezsiniz, biz alevlerden bile. Bu sözümüzü yerine getirdiğimiz bence belli. Hala yanıyoruz, hala ortalığı yakıyoruz. Ve son olarak şunu diyorum. Gerçek Saraybosnalı üç şeyden korkar. İlki rüzgar. Hatta dalga geçeriz, deriz ki kokudan kimse ölmez ama ceyrandan ölür. İkincisi, çok sevdiğimiz, çok saygı duyduğumuz birinin önünde rezil olmaktan ve umarım rezil olmam. Üçüncüsü ise benim için en önemli, gerçekten çok önemli ve bence herkes için en önemli olmalı. O da başkasının hakkını yemekte. Size karşı yanlış bir şey yaptıysam hakkınızı helal edin.
Evet arkadaşlar. Bosna'ya geldik. Bosna'ya indik. Ee, börek yerken size video çekmeyi unutmuşum. Ama böreği çektim. Size onu paylaşırım. Börek gerçekten mükemmel, çok güzeldi. Sadece börek yerken aklınızda bulunsun. Ben gittiğim yerde aşağı yazarım. Benim gittiğim börekçi bayağı güzeldi. Ee, o koydukları yoğurt sosunu üstüne koydurmayın. Çıtırlığı gidiyor. O yüzden altına koyarsanız daha iyi olur. Yanına koydurursanız daha iyi olur. Zaten Bosna'da çoğu kişi çok fazla Türkçe biliyor. Türkçe bilmeyen yok gibi bir şey aslında. Çinliler bile Türkçe biliyor arkadaşlar. Bosna çok güzel. Çok beğendim ben Bosna'yı. Bir tarafı zaten e, şimdi göstereceğim size. Sokağın bir ikiye bölünüyor. Bir tarafı Avusturya tarafından, bir tarafı da Osmanlı döneminde yapılmış. Yeni ve eski olarak aslında ikiye bölünüyor ve bayağı güzel. Şimdi biraz gezelim. Ondan sonra cevapi yiyeceğiz. Cevabisiz olmaz. Magnet alacağız, bardak alacağız. Tam bir turist gibi görevlerimizi ve sorumluluklarımızı yerinize getireceğiz.
Her türlü harcama yapıp.
Ee, bu arada şey yirmi euro bozdurduk. yirmi euro kaç ne kadar etti? yirmi euro kaç K M?
Ne şey? elli küsür, elli beş, elli yedi falan yakın.
Ee, elli yedi K M etti, evet. yirmi euro bugün elli yedi K M ediyor. Ee, Euro ile harcama yapmayın. Euro ile harcama yapmak çok mantıklı değil. Ee, buranın para birimine çevirtmeniz daha avantajlı olur sizler için. Bakalım size götüreceğim şimdi. Çok heyecanlı. Biz iki gibi gel, bir buçuk iki gibi geldik. Altı buçuk gibi tekrar otobüse döneceğiz. Otele geçeceğiz. Otel inşallah yakındır. Eğer otel yakınsa çok muazzam güzel olur. Bu da aslında bir de keşke bütün her şeyi yiyebilecek bir midem olsa arkadaşlar. Neden benim midem bu kadar küçük? Ki benim midem küçük de değil aslında. Bence çok çok güzel. Çok keyifli. Bu arada çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Demedi demeyin. Aa, börek yediğimiz yeri de çek. Doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Burada görmüş olduğunuz üzere burası Osmanlı tarafında başçarşı tarafını gezdik. Şimdi Macaristan Avusturya zamanında yapılan tarafa doğru yürüyoruz. Burası daha Avrupa mimarisine sahip. Osmanlı mimarisi daha çok Saraybosna Başçarşı tarafında yer alıyor. O yüzden Başçarşı bugün açıktı. Bugün pazar günü. Bu arada çoğu yer kapalı oluyor. Bilginiz olsun isterim. Tabii ki Ziraat Bankası da var. E, komisyon alıyor. Dikkat edin diye tavsiye ederim. Yüksekmiş biraz komisyon miktarları. Ondan duyduğum kadarıyla. Onun yerine euro getirip burada change etmek daha iyi olur. Dondurma dondurma.
Evet arkadaşlar, burası sönmeyen ateş. Gerçekten burası ateşi hiçbir zaman sönmemiş. Sadece bir araba kazası olduğu zaman sönmüş ve onda da e, araba kazası olması sönmesi üzerine yerel çevredeki halk kendi eşyalarını getiriyor ve ateşi tekrar yakıyorlar. İnanılmaz güzel aslında. Anlamı çok büyük. Gerçekten Bosna çok çok güzel. Bosna'yı çok beğendim gerçekten. Bize çok yakın bir memleket, özellikle de Bosna. Arkadaşlar görüyorsunuz ki Avusturya kısmındayız. Burası gösterdiğim yer aslında bir pazar. E, içerisinde şarküteri ürünleri bulunuyor. Et, süt, yumurta. <laughs> Yumurta var mı emin değilim ama et, süt ürünleri bulunuyor. İnanılmaz güzel ürünler olduğu söyleniyor. Kuru et e, çok meşhur, çok popüler. Hem e, domuz eti var hem e, normal sığır eti, dana eti, koyun eti var. Çok güzel etler olduğu söyleniyor. Daha önce ayaküstü lezzetler buraya gelmiş. Bir iki tane önerdiği yer vardı. Bugün pazar olduğu için kapalı. Giremedik. Çok mutsuzum. Ama bina olarak şöyle göstermek istedim. Ee, eğer pazar günü dışında Bosna'da bulunuyorsanız bence buraya gelip ziyaret etmelisiniz. Kuru etlerin çok güzel olduğu söyleniyor. Bizim Sırbistan'da yediğimiz kuru etli pizza çok güzeldi. Bizdeki pastırma gibi aslında. Ee, özellikle hani domuz eti olup olmadığını sorarak alabilirsiniz. Bayağı güzel. Onun dışında biz şimdi boydan boyunca yürüdük. Ateşi gördük. Ateşi gördükten sonra tekrardan buraya doğru geri dönüyoruz. Şimdi cevapi yemeye gidiyoruz. Cevapi yiyeceğiz. Ah, cevapi cevapi diye öldüğüm, bittiğim bir tatil. Anlamsızca seviyorum Esma'cığım, canım. Yol arkadaşım, <laughs> tatil arkadaşım, ne diyorsun?
Artık ücretli fotoğrafçısıyım.
<laughs> Uf, çok güzel fotoğraflar çıktı.
Yani bunu çıkmadı çektim.
<laughs>
Ben güzel çektim.
Çok güzeldi. Instagram'a atmaya devam ediyorum. Fotoğraflar için, detaylı bilgi için e, Instagram'da öne çıkanlarla da sabitleyeceğim.
İyi ben link bırak. Şey isteyenler arayabilir. <laughs> Numara. Numaramı özelden gönderirim.
<laughs> Şey, e, Instagram'da öne çıkanlarla da sabitliyorum. E, yine yazmak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey olursa bana yazabilirsiniz.
Ay.
Bu küpelerim de şey ya, AirPods kulağımdaymış gibi duruyor. Çok mutsuz ettiler beni.
Türkiye'den gitti mi?
Ney? Tiffany mi? Tiffany gitti herhalde Türkiye'den.
Yok hiç. Önceden vardı.
Tiffany'yi hiç görmedim Türkiye'de uzun zamandır. Bir ara vardı, evet.
Ben de görmedim. Cepha'da mı şey kendi taktım birinde vardı.
Ee, buradan döviz bozdurup harcamanız daha iyi. Bunu söylemiştim büyük bir ihtimalle. Ee, dövizciler açık pazar günü. Kafe, restoranlar açık ama onun dışında bütün mağazalar kapalı şu anda. Pazar günü olması sebebiyle. Türkiye'de hiçbir zaman kapanmayan bir hizmet, bitmeyen bir hizmet sektörü varken yurt dışında pazar günü veyahut da akşam altıdan sonra hayatın bitmesi çok garip geliyor her zaman. Garip.
Ya.
Şey ya, Sakarya'da mı? Bir yerde daha öyle.
Öyle mi?
Türkiye'de. Hmm, nereydi tam hatırlamıyorum.
Ya Ankara'da her zaman her yer açık. Ankara başkent olduğu için mi diyeceğim ama burası da başkent. <laughs> Çok gereksiz bir karşılaştırma. Macaristan'da da böyleydi. Altıdan sonra pıt bitiyordu hayat. Gece hayatı başlıyordu.
Bu arkadaş bana dondurma yedirtmedi. Yemin ederim her sokakta dondurmacı.
Hala dondurma sayıklıyor. Dondurma yemek istiyordum. Dedim dondurma yiyip ne yapacaksın? Hava zaten görüyorsunuz üşüyoruz. Ne gerek var? Ama gitti ice latte içti.
Evet, asla içemedim. Bu arada börek, börek mevzusuna gelelim.
Ay. Börek çok güzeldi.
Ya güzeldi.
Peynirlisi değil bence kıymalısını yiyin.
Ama böyle o inanılmaz çok iyi falan.
<laughs>
Bence Türkler de yapıyor bu böreği. <laughs> Oluyor yani, benim annem de yapıyor. Sana getireceğim.
Tat, tatil şey diye ilerliyor. Benim annem yapardı bunu. Biz bunu da yapardık.
Ben yaparım. <laughs>
Ben yapardım, sen yapardın, annem yapardı.
Ya hayır, ben daha olağanüstü bir lezzet bekliyordum.
Bütün ekip de öyle ama.
Ama mesela kıymalı iç harcı bile sadece kıyma ve soğandan ibaretti.
Daha ne olsun?
İnsan bir karabiber atar.
Türkiye
Bir, bir şey yapar yani. Bir aksiyon, bir orada farklı bir lezzet gelir ağza. Yani biraz şeydi, evet, ince açılmış bir yufkası vardı.
hem ince açılmıştı hem de şey, iç harcı Türkiye'dekinden çok farklı.
Mesela
Türkiye'de kıymalı börek söylediğinde öyle bir ya da peynirli börek söylediğinde öyle bir iç gelmiyor.
evet, peynir, peynir de bu arada harika değil bence.
Peynir iyi değildi. Ben peynirini çok beğenmedim. Kıyma ama çok iyiydi.
Bir
Ama
mesela porsiyonları kocaman, hakkını veriyor.
porsiyon çok büyük. Fiyatına göre gerçekten çok uygundu. Ben e, iki porsiyona on beş K M ödedim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Neden? Gelirken tüm yol böyle biraz tepe çıkıyorsun. Biraz değil, bayağı tepe çıkıyorsun. Çıktıktan sonra o tepenin üstünde dümdüz ova. Yani düzlük. Bayağı yayla, yemyeşil ve tarla, tarlalar var böyle. Etrafını çitlemişler. Ne için? Çünkü hayvanlar yayılsın diye. Yani ne bir çobana ihtiyaç var, bizim gibi Afganlara falan getirmiyorlar. Çünkü etrafı <laughs> yani tamam, kapat.
Yoruldum. Kolumu tutmaktan yoruldu.
Kapat.
E, iki tane bir peynirli bir kıymalı böreği on beş K M ödedim. E, kola da beş K M'ydi. O gün kurla artık hesaplamasını yaparsınız video yayınlandığı zaman. Size muslukları göstereceğim arkadaşlar. Burada iki tane musluk var. Bu musluklardan birisinden içtiğiniz zaman Bosnalı birisiyle evleniyorsunuz. Bir diğer musluktan içtiğiniz zaman da Bosna'ya tekrar geliyorsunuz. Sağdaki musluktan içenler Bosna'ya tekrar geliyorlar. Soldaki musluktan içenler Bosnalı birisiyle evleniyorlar. Tabii ki bir batıl inanç olduğu söyleniyor ama gerçekte olduğu söyleniyor bir yandan.
Bu arada e, Bosna'daki suların, e, akan çeşme sularının hepsi temiz. Aklınızda bulunsun isterim, dışarıda akan suların hepsi temiz. Eğer susuz <laughs> kaldıysanız dışarıda su içebilirsiniz. Bu arada e, minarede hoca ezan okuyor. İnanılmaz güzel bir şekilde.
Tam bir Türk, Türk lezzeti gibi.
Tam bir köfte ekmek. Evet arkadaşlar, cevapi yemeye geldik. Ve şimdi o cevabiyi tadıyorum. Hazır mısınız? Bizim Tekirdağ köfteye benziyor. Hmm, güzel.
Güzel mi?
Güzel. Bunu kaymakla yiyin diyorlardı. En çok merak ettiğim kaymakla nasıl oluyor? Deneyin, güzel. Beğendim. Gel buraya.
Kaymak gerçek kaymak mı?
Büyük bir. Evet arkadaşlar, burası Sebil. Ee, bu Sebil aslında buranın meydanının en büyük simgesi ve buluşma noktası gibi bir şey. Biz de rehberimizle zaten burada buluşacağız. Burası başçarşı. Burası Osmanlı mimarisiyle yapılmış bir başçarşı olarak geçiyor. Başka çarşı var mı derseniz başka bir çarşı da yok aslında. Ama bu şekilde adlandırılıyor. Oldukça fazla cami var. Şu bu arkada görmüş olduğunuz cami Başçarşı Camisi olarak geçiyor halk arasında. <laughs> Esma'cığım. <laughs> Biz şu an bir saatimiz falan var. Bir saatimiz kalan bir saatimizi değerlendireceğiz. Bir e, kahve içemedik. Boşnak kahvesi içemedik. Bir de trileçe yemedik. Onları da yarına bırakıyoruz. Yarın da Bosna'dayız olsa dedik.
Ben
Evet, bugün ikinci otelimize geldik. Bugün Bosna'da konaklıyoruz. Ve size küçük bir oda turu göstermek istiyorum. Yanımda artık kocaman bir sivilce var. Sabah, akşam yatıyorum, sabah kalkıyorum ve sivilce çıkartıyorum. Muazzam değil mi? Önce bugün outfitini göstereyim sizlere. Kameram asla netlemediği bir gün yine. Şöyle küçük küçük odamızı göstereyim. Büyük bir masamız Esma. Kırmızı yatak örtülerimiz. Kırmızı perdemiz. Küçük güzel temiz bir odamız var. Yani güzel odamız da bu arada. Burası bu arada yeni bir otelmiş. Ve manzarası yola bakıyor.
Yeni otel bu arada.
Aa.
Temiz olur. <laughs>
Yeni bir otelse evet.
Yani mantık olarak çok kullanılmamış.
Bu arada karşıda bir e, göçük var. Onu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yakınlaştıracağım şimdi sizlere. Burası e, havan topunun çarptığı bir yer. Apartmanda kocaman bir göçük oluşmuş. İnanılmaz. Ve size tuvaleti de göstereyim. Ondan sonra oda turumuzu bitirelim. Gerçekten çok yoruldum.
Ben yoruldum ama.
İnanılmaz yorulduğum bir gün. Aa, burada bugün sabun ve duş jeli var. <laughs>
Yaşasın.
Bu arada Bosna'da e, en son bir yere girdiğimizde asla ve asla sabun yoktu ve dediler ki Bosna'da sabun bulamazsınız, yoktur dediler. Nasıl dedik? Burası Müslümanların olduğunu yüksek bir yer değil mi dedik.
Bulduk ya, yalan.
Cevap alamadık ama gel gör ki vardı yani şu ana kadar bugün girdiğimiz bütün her yerde sabun vardı yani de. Yemek yediğimiz yerlerde falan. Oh, artık bitti. Akşam görüşürüz.